Herkese yeniden merhaba, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir diğer üniversite vlogu ile karşınızdayım. Burada size taşeli masallarım gelmiş, onu gösteriyorum. Daha sonradan oturup ders notlarımı çıkartıyorum. Ben böyle ekstradan bir deftere yazıyorum okulda. Hızlı hızlı yazıyorum çünkü. Daha sonradan yurda gelip onları temize geçiriyorum. Her ne kadar zor olsa da bu benim için güzel bir öğrenme yöntemi oluyor aslında. Hem dersi tekrar etmiş oluyorum, hem de böyle notların derli toplu ve temiz durması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Daha sonrasında biraz masalla ilgili burada konu çalışıyorum. Hangi kitap bu bilmiyorum. <laughs> Aldığım bir kaynak kitaptan çalışmışım. Bazen böyle ders çalışırken ya da not çıkarırken şarkı dinliyorum. Bugün dinlediğim şarkı da Tuna Kiremitçi ile bir tane düet yaptığı bir kişi vardı. Balkan Kızı'nı dinlemiştim. Ve not çıkarırken o kadar eğlendim ki size anlatamam. Böyle çiçek açmış Balkan Kızı falan diye söylüyordum hani. Oynuyordum da bayağı eğleniyordum. Daha sonrasında ise kargolarımızı açıyoruz. Sonrasında sizlere günaydın diyorum ve burada Bim Aktüel'e alışveriş yapmaya gidiyoruz. Önce tabii ki kahvaltı yapmalıyız. Burada öncelikle kahvaltımı yapıyorum. Daha sonradan Sabancı'ya gidiyoruz. Sadece birkaç böyle yiyeceğe ihtiyacım var deyip dünyayı alıp gelen kendime de teşekkür ediyorum. Carrefour'ya girdim. Burada tutku alıyorum. Böyle değişik abur cuburlar şimdi alacağız. Şimdi göstereceğim zaten. Şöyle tutku aldım. Daha sonradan böyle kurabiye aldım. Bunlar çayın yanında çok güzel oluyor. Arkadaşlarınızla yemelik de gerçekten hani güzel oluyor açıkçası. Sonrasında bakalım başka ne alıyoruz. Evet, Waffle Master. Bunları çok seviyorum. Böyle rulo rulo şeklinde ya, gerçekten tadı da çok güzel oluyor. Gittim daha sonradan bir de fındıklısını aldım. Sonra 8 keklerden aldım. Bunları okul çantasına atarken, fakülteye giderken böyle çok pratik oluyor. Acıktığım zaman da böyle hızlıca atıştırabiliyorum.
Bugün market alışverişi günü. Carrefour'dan çıktık. Şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. Bakalım Aktüel'de neler varmış. Gelin beraber inceleyelim.
Sıra geldi beraber aktüel ürünleri incelemeye. Bunlar hemen bir bakıyorum. Evet, 22 Ekim tarihinde Bim Aktüel'e gelen ürünler. Böyle saç masaj tarağı gelmiş. Bu cilt bakımı tacından gelmiş. Bu tacı gerçekten çok beğendim. Bir tane kendime, bir tane de Berfitoş'uma aldım. Daha sonradan gittim ikimize de pembe aldım. Mor renginden pek emin olamadım. Böyle size gösteriyorum. Bu Elidor'un benim çok severek kullandığım bir saç yağı. Bunu size de göstermek istedim. Eğer ihtiyacınız varsa BİM'de şu anda 90 liraya geliyor. Ben kendim aldığımda bir başka mağazadan 150'ye falan almıştım. O yüzden ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Çok severek kullanıyorum. Saçımı ağırlaştırmadı ve gerçekten güzel bir kokusu var. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit yüzüklerden alıyorum. Hangisini alacağımı karar veremiyorum. Bu yüzden birkaç tane alıyorum. Zaten katalogda görmüştüm ve hoşuma da gitmişti açıkçası. Böyle beşli. Tanesi 53 lira falan olması lazım. Bunların hepsini zaten shorts videosuna çektim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Parmağıma olan yüzükleri çok çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Sonrasında burada bir tane fön tarağımız gelmiş. Bunun da fiyatı 80 liraymış. Buradan görebilirsiniz. Burada alışverişimizin geri kalan kısmı böyle kendime ice tea'ler alıyorum. Ders çalışırken falan güzel oluyor ya da bir şeyler yemek istediğimde sandviç tarzındayken de yine güzel oluyor. Kuru yemiş alıyorum.
Sonrasında Migros'a geçiyoruz. Migros'taki yerleri çekmeyi unutmuşum. Ancak en sonunda kendime böyle iki tane bronzer alıyorum.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün gerçekten çok yoruldum. Alışverişe çıkmam gerekiyordu. Bir sürü şey aldım. Bugün zaten Bim Aktüel'de de bir şeyler vardı. Vlog'a da devam etmek açısından ben kendim birkaç tane yüzük aldım. Ama çok güzel, bilmiyorum. Hoşuma gitti. Şimdi zaten de ne aldıklarımı sizlere de göstereceğim. Market alışverişi var, kozmetik alışverişi var. Hadi gelin bakalım ben neler almışım. Şöyle bir bakalım. Sanırım beni net görebiliyorsunuz. Hadi gelin şu ilk poşetimizden başlayalım. Neler almış. Uzun zamandır çok istiyordum. Kendime bir profiterol aldım. Bunu da bugün yiyeceğim. Gerçekten ya acıkıyorsunuz, yani yurtta acıkıyorsunuz. Şöyle biberlerim var. Bunları genelde kahvaltıda koymayı düşünüyorum ama çok acıktığımda salata olarak da tüketebilirim. Şöyle bir marulum var. Küçük şöyle güzel tatlış bir marulumuz var. Kendime şöyle çok az bir üzüm aldım. Bunu zaten minimum 2-3 gün içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. Sıra geldi diğer poşetimize. Şöyle Saklıköy'ün dörtlü paket şöyle bisküvisini aldım. Bunu BİM'den aldım bu arada. Bu komple karışık. Bim, Carrefour'sa Migros karışık bir alışveriş. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bunu BİM'den almışım, hatırlıyorum. Dörtlü oluyor. Şöyle bir şey, okula gidiyorum. Evet acıkıyorum ama kantin biraz pahalı geliyor bana açıkçası. Ben de o yüzden mutlaka çantamın içerisinde bir küçük kek ya da ne bileyim bir Saklıköy gibi böyle hani pratik ürünler koymayı seviyorum. Sadece mesela kantinden çay alırım, yanında da ekstradan abur cubur alırım diye düşünerekten birazcık para hesabı yapmaya çalışıyorum. Şöyle ikili setler tabii ki benim kurtarıcım oluyor. Migros'tan şöyle ikili cips aldım. Şöyle bir tanesi sade, bir tanesi de şöyle baharatlı bir cips. Ekmeğimiz olmazsa olmazımız. Birazdan zaten sandviç yapacağım çünkü gerçekten acıktım. Bir diğer ürünümüz ise kuru yemiş. Kuru yemiş de acıktığım zamanlarda beni tok tutan besinlerden bir tanesi aslında. Böyle canım abur cubur istediğinde bile bazen kendimi durdurtmaya çalışıyorum. Geçen sene oranla gerçekten abur cuburu oldukça azalttım. Evet yiyorum, evet bırakmadım. Ancak kendi sağlığım için hem kilo artışıydı işte hem işte bu şeker oranının yükselmesi vesaire derken kendime birazcık dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden genelde mutlaka kahvaltılarda ya da karnım acıktığında şöyle kendime kuru yemişler şöyle birkaç tane ağzıma atıyorum. Bazen acıktığımda bir avuç bile yediğim oluyor yani. Gerisini siz düşünün. Bu bir poşet. Şöyle bir şey, ben Carrefour'da bunu görmüştüm ama Migros'ta karşıma çıktı. Carrefour'da da almadım. Çok kararsız kalmıştım. Migros'ta da 151 liraya kadar düşmüştü. Carrefour'da burada 181 liraydı. Dedim 151'e kadar düşmüşken alayım. Çünkü bakın bu bitmek üzere neredeyse ve kullanmamaya çalışıyorum. Ancak kullandığım teleskopik maskara ve Lash Sensation'ı ne yazık ki normal miseler sularla çıkmıyor. Gözümden arınmıyor. O yüzden bunu bitirdikten sonra hemen yeni paketini açacağım. Bu şimdilik kalsın. Bu da bazanın altına gidiyor. Ve benim olmazsa olmazım dostlarım salamlarım. Bu sefer fıstıklı şöyle 7 adet olan salamlardan aldım. Zaten bir tanesini bugün tüketeceğim. Genelde o an ne tüketebilirsem hani onu almaya çalışıyorum. Hem ürünlerim ziyan olmasın hem de bozulmasın istiyorum.
Sanırım en pahalı olan ürünlerden bir tanesi. Zaten başka da pahalı bir şey yok. Kendime bir zeytinyağı aldım. Yudum markasının, bunu Migros'tan aldım. Bunun da sebebi salatalar çok kuru kuruya gelmeye başladı. Ton balığı da bir yerden sonra bende ağırlık yapmaya başladı. Midemi rahatsız etti. Ben de o yüzden kendime şöyle en uygun fiyatlı diyebileceğimiz, çok da uygun fiyatlı değil de neyse orayı karıştırmayın. Şöyle kendime bir zeytinyağı aldım. Bunu da salatalarımda kullanacağım. Sadece limonum yok ama o da eksik olsun. Çok da lazım değil. Mühim olan işte bu dereotunu salataları şöyle güzel bir şekilde harmanlayabileceğim bir zeytinyağı oldu. Güzel oldu. Zaten yurtta hani tuz alıyorum ekstradan. O yüzden benim için sıkıntı olmuyor. Bir cipsimiz daha var. Bu da acı baharatlı cipsler. Şimdi diyebilirsiniz İlkdoğu bu kadar şey ne gerek vardı. Ben genelde markete çıktığımda toplu bir şekilde alışveriş yapıyorum. Bunlar bana en az 2 minimum 3 haftaya kadar idare ediyor. Özellikle abur cuburu az tükettiğim takdirde 3 haftaya kadar herhangi bir şekilde ürün almıyorum. Ya da cipsleri de aynı şekilde bunları aldım ama bir anda yemiyorum. Karnım acıktığında, yeri geldi bir öğün niyetine bile yediğim oluyor bu abur cuburları. Bunu da söyleyeyim. Sıra geldi çantamıza. Burada öncelikle kozmetik ürünleri var. Size birazcık onlardan göstermek istiyorum. Migros'ta kasa yanında gördüm bunları. Gerçekten çok merak ettim. O kadar güzel görünüyordu ki almak istedim. Fiyatı 120 liraydı. Bilmiyorum yani çok hoşuma gitti. Kabı olsun, paketlemesi olsun. Şöyle iki tane bronzer aldım. Hangisini bana uyacağını bilemedim. Hem de katlanma bölgeme de uygulamak açısından. Bir tanesi 07 Matte Mocha olarak geçen şöyle bir bronzer. Diğeri de 08 Santan isimli şöyle daha açık renkli bir bronzer. Bunları da yine videoların içinde beraber zaten deneriz. Ancak o kadar hoşuma gitti ki koleksiyonuma yeni eklediğim ürünlerden bir tanesi oldu. Ben içerisinde aynasının da olduğunu düşünüyorum. Hatta gelin açalım. Evet açalım. Şu an hepimizin merakı bir giderilsin. Hiç aklımda yoktu ama merak ettim dedim. Olur deneriz. Aa yok tamam. İçerisinde şurada şöyle küçük bir aynası varmış. Ben böyle biraz da açılan zannettim ancak bir bakalım mı yapısına? Yumuşacık ve çok güzel duruyor. Eminim göz kapağında far olarak da güzel durur. Bir şey değil mi? Bebek pudrası kokuyor. Çok güzel. Gerçekten koleksiyonuma çok tatlış bir ürün eklemiş oldum. Hemen kozmetikten hızlıca devam ediyoruz. Bunları BİM'den aldım dostlarım. Bu hafta Bim Aktüel'e gelmişti şöyle. Flormar'ın dudak kalemleri. Bir tanesini hemen söylüyorum. 203 Subdued Pink diye şöyle bir renk. Hemen bakalım. Oldukça kremsi, gül kurusu tonlarında bir renk. Umarım görebiliyorsunuzdur. Zaten bunlarla shorts videosunda sizlerle de yine denemeler yaparız. Oradan da bakarız. Kaşlarımda bu ara sorun var. Dökülme problemi yaşıyorum. O yüzden kendime bir tane kaş kalemi aldım. Biraz koyu kaçabilir. Ancak bir denemek istedim. Evet, biraz değil bayağı koyu kaçacak. Benim kaşlarım daha açık mı? Daha, daha koyu galiba. Neyse bunu da deneriz. Bu da böyle bir kaş kalemi. Yanında fırçası da varmış. Bendeki numarası 402 brown rengi. Bunu sadece kaş kalemi olarak değil göz kalemi olarak da kullanmayı düşünüyorum.
Bir tane daha şurada hemen bir göz kalemimiz var. Bu da Flormar'ın 103 Navy Blue isimli bu mavi rengi. Hani size demiştim ya bir süredir gerçekten yurttan dışarı çıkmadım. Çünkü hani dışarı çıktığım an her şey paraya bakıyor. Ben aktüelle geleceğini biliyordum bu ürünlerin. Ona göre zaten paramı ayarlamıştım. O yüzden çok sıkıntı olmadı. Zaten geçen gün konsere, hani konserler vardı birkaç tane bildiğiniz gibi. Onlara gitmedim. Sonrasında ekstradan dışarı çıkmadım, kafeye gitmedim, bir yere oturmadım. Yani oraya harcayacağım parayı buraya harcadım ve bu güzel bebişlerime harcadım diyebilirim. Çünkü makyajlarım benim gerçekten çok önemli. Çok çok seviyorum bildiğiniz gibi. Şöyle mavi renk, mavi rengi de çok seviyorum. Ve son olarak dudak kaleminden 229 Tinted Cream isimli şöyle bir renk var. Bu biraz daha, bakın bu soğuk alt tonlu, bu daha sıcak alt tonlu güzel bir dudak kalemi. Çok yumuşak değil ama çok sert de değil. Yine videoların içerisinde beraber deneyimleriz. Gerçekten güzel görünüyor. Kozmetik alışverişi bu kadardı. Şimdi gelin market alışverişine devam edelim. Şöyle kendime toka aldım BİM'den. Şöyle görebilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Bugün bir kafeye gitseniz zaten bir işte pasta yeseniz, bir çay içseniz en az 200 liradan aşağı kalkamazsınız. Kaldı ki mesela haftada birkaç tane çıktığınızı düşünün. İşte 2, 4, 600 lira gibi. Onların yerine bunları aldığımı düşünün. Ben kafamda böyle bir matematik kuruyorum. Hani kız matematiği diye bir şey vardır ya. Bunu da ona yorabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Şöyle ice tea'ler aldım. Böyle çeşitli çeşitli. Bunları zaten şimdi hemen bazanın altına koyacağım. Bunlar dediğim gibi haftalık alışveriş olduğu için birkaç tane alıyorum. Özellikle ders çalışırken şekerimin düştüğünü hissediyorum. Böyle kendime odaklanmış bir şekilde ders çalışınca hani bir şeyler içesim geliyor. Özellikle soğuk bir şeyler. Tabii zaten hava soğuk ama ice tea'ler de gerçekten güzel oluyor. Ben de çok seviyorum. Bunlar Tito'nun böyle ice tea'leri, işte limonlu, kavunlu. Böyle karışık karışık toplam herhalde 6-8 tane almış olabilirim. Yeter diye düşünüyorum. Şöyle iki tane kendime, iki tane diyorum. Bir tane kendim aldım, bir tane kız kardeşim Berfitoş'umu aldım. İnşallah bize de gidersem ona da veririm. Bunları böyle bileklerinize geçiriyorsunuz ve yüzünüzü yıkadığınızda bu şekilde buralara su değmemiş oluyor. O kadar tatlı ki prensesime böyle bir şey almak istedim. Ve bir tane de kendime aldım. Yine cilt bakımlarında videolarda beraber kullanırız diye düşünüyorum. Oldukça tatlı bir ses, gerçekten de güzel görünüyor. Sıra geldi yüzük alışverişime dostlarım. Bunlar Nature Love markasının şöyle çeşit çeşit yüzükleri. Bunlar 53 lira bu arada, şöyle beşli set olarak satılıyor. İhtiyacınız varsa siz de bence bakabilirsiniz. Gerçekten güzel görünüyor. Mesela bunu kullanmam. Yani belki videoların içerisinde size böyle bir içerikler çektiğim zaman evdeyken belki kullanabilirim ama onun haricinde bunları okulda kullanmayı düşünüyorum. Şu kelebekli falan oldukça şeker görünüyor. Bakar mısınız? Bence çok çok tatlı. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şöyle düşünün. Bugün bir takıcıya gitseniz zaten bir yüzük en az 100 liradan başlıyor. Şöyle güzel bir gösterişli yüzük almak istediğinizde. Ancak ben Natureland markasının ürünlerini uzun yıllardır çok çok severek kullanıyorum. O yüzden böyle çeşit çeşit yüzüklerini almak istedim. Bunları da yine beraber kombinleriz diye düşünüyorum. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle bir tane siyah var.
Böyle yani zaten kendi yüzüklerim de var. Karışık bir şekilde ben bunları matchlerim diye düşünüyorum. Yani böyle karışık karışık beraber kullanırız. Şöyle görebilirsiniz. İhtiyacınız varsa ben size Bim Aktüel'e uğramayı kaçırmayın lütfen. Çünkü gerçekten çok güzel ürünler gelmiş. Böyle lip balmlar gelmiş çocuklar için böyle emojili falan, o kadar güzeldi ki size anlatamam. Zaten gezmeyi çok seviyorum. Sonra ne var burada son olarak? Şunları Carrefour'dan almıştım. Şöyle sakız, kekler. Bunları dediğim gibi okula giderken çantama mutlaka tak bir yer tane atıyorum ya da böyle çok acıktığımda yine yurdun içindeyken yiyorum. Şöyle bir kurabiyemiz var. Şöyle de bir abur cuburumuz var. Bakalım başka. Yine abur cubur, tutku, kurabiye, bunlardan görebilirsiniz. Bakalım başka bir şey var mı? Ha, bir de o yüzüğün bir değişik versiyonu varmış. Şöyle bir tane şöyle kalpli almışım. Böyle görebilirsiniz. Çok çok tatlı. Bunları da yine beraber kombinleri seviyorum açıkçası, yüzük takmayı. Kombinlerimde gömleklerle, elbiselerle olsun gerçekten güzel oluyor. Ve şöyle bir şey, sanırım bana altın renk yüzük daha çok yakışıyor galiba. Böyle bakıyorum kendime. Hani yakışana bakıyorum. Özellikle geçen bir hani sizinle kafeye gitmiş, hatırlıyor musunuz? O gün turuncu bir kombin yapmıştım ve altın renkli takılar gerçekten güzel görünmeye başladı gözüme. O yüzden bunların da hepsi altın. Tek sorun bunlar kararmasın diye üzerinden mutlaka bir şeffaf ojeyle geçmem gerekiyor ama problem değil. Yine beraber bunları kombinleriz. Ve evet, benim market alışverişim ve Bim Aktüel alışverişim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdi gelin vlogumuza devam edelim.
Dostlarım, şu halime bir bakın. Ya neyim ben, Hürrem Sultan falan mı? Şuna bir bakar mısınız? Ay şu an aşırı eğleniyorum var ya, kendimi böyle bir prenses gibi hissettim. Şuna bir bakın. Aşırı tatlı değiller mi? Hani böyle çeşit çeşit yüzükler almıştım ya, hangisi böyle parmağım olur diye sizlere de bir short videosu çektim işte Bim Aktüel alışveriş videom diye. Ve bunlar parmaklarım oldu. Şuna bakar mısınız? Çok güzeller. Kendi yüzüklerimle beraber kombinlerim diye düşünüyorum. Aşırı tatlı. Hatta şu kalpliği belki bugün takabiliriz. Ne diyorsunuz? Şuna bir bakın. Çok hoşuma gitti. Bunlar da kesinlikle cilt bakımda vazgeçilmezim olacak ürünler. Bunlar da parmağıma olmayan ürünler. Sorun değil. Olursa Berfitoş'um kullanır. Onun ince zarif parmaklarını daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Benim parmaklarım bir tık tombik olduğu için bana sadece bunlar oldu ama şuna bakın, aşırı eğlendim. Gerçekten video çekerken de böyle sizlere gösterirken de ben kamera arkasında böyle aşırı eğleniyorum yüzükleri derken halimi görmeniz lazımdı. İşte bakın, çok eğlenceli.
Kendime sandviç hazırlıyorum. Böyle gördüğünüz gibi her şeyden katmışım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Videoyu editlerken o son kısım ne öyle yüzükleri böyle gösterdiğim ya o kadar tatlı bir an oluşmuş ki böyle yüzümde çok tatlı bir gülümseme oluştu. Vallahi bilmiyorum, böyle kendimi o modda görünce gerçekten işte diyorum, işte enerjik İlkdoğu geldi diyorum. Umarım hiç gitmez.
Bu kısımda aslında shorts videosunda gelecek kısım ama burada da birazcık göstermek istedim. Böyle bugün elbise giymek istiyorum. O yüzden kendime bu şekilde bir makyaj ve kombin aslında hazırlıyorum. Siyah elbiseme gümüş takılar bu sefer kullandım ve hızlıca şöyle bir göz makyajı yaptım. Fondöten kullanmayışımın bu arada ikinci haftasındayım. 2 haftadır fondöten kullanmıyorum. Sadece göz makyajı, dudak ve yanak yapıyorum. Cildimi bir şekilde düzeltmeye çalışıyorum açıkçası. Böyle hızlıca parfümü de sürüyoruz ve bitti.
Ders dönüşü. Bir üniversite vlogunun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımı kaçırmamak için ise bildirim zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Ben vlogun sonunda bu arada gribe döndüm. Artık hayırlısı. Bakalım diğer üniversite vlogunda bizi ne maceralar bekliyor. O zaman şimdi görüşmek üzere.